Bu kim ya?
Yok lan.
Ferudun Komutan, nereden çıkıyorsun sen?
Dağın altından geliyorum bebeğim.
Allah Allah. Her yerden çıkıyorsun abi.
Ne yapıyorsun?
Sağ ol komutanım. Seni gördüm, şaşırdım valla.
Dağı kontrol ettik ya.
O, hoş geldi.
Sen ne yapıyorsun burada?
Valla ben de dedim bir bakayım buradan gördüm de baktım bu arada sen çıkıyorsun.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Sen ne işin var burada?
Sen beni mi takip ediyorsun?
Yok işte ben giderken dedim bir uğrayayım şu mağarayı. Baktım sen çıkıyorsun içinde.
İşte mağara. Abartmaya gerek yok. Buyur gidelim.